Ya bu kadar senedir uğraşıyoruz. Vurduğumuzu da gördün, gömdüğümüzü de gördün. Niçin yaptın bunları? Para için mi? Kadın için mi? Şan şöhret için mi? Niçin yaptın?
Vazifem diyorsun abi.
Vatanını sevmek vazifemizdir Memati.
Sevmiyor musun vatanını Memati?
Devam devam.
Seviyorum usta.
Biz de başka türlü seviyoruz Memati. Kendimden, anamdan, babamdan, yarimden, kardeşimden vazgeçip uğruna ölecek kadar seviyoruz. Ya böyle seven aldatır mı Memati?
Aldatmaz usta. Artık kafamda bir şey kalmadı.
Devleti tanımıyorsun Memati. Devletin içindeki dengeleri bilmiyorsun.
Usta, böyle söyleyince kırılıyorum ama. Kusura bakma, yanlış anlama da sen kolejde okurken ben devletle, polisle tanıştım.
Ay Allah. Arkadaşlar, 4 star olmadık hala ya. İlla operasyon.
Evet beyler, ben birazdan kaçıyorum. Son artık bir iki cümlelik bir şeyler de yapalım. Yazın, sonra ben müsaadenizi isteyeceğim.
Aynen, istediğiniz cümle varsa yazın.
<laughs> Usta aşk değil artık twerk'tür. <laughs> Memati Bülbül. Bak lan şu bülbül mevzusunu unutun. <laughs> Abi replik yapamıyoruz ya, güldürmeyin. Hakikaten yani.
KGT ekibi burada mı?
Gülmeyeyim diyorum ama imkansız.
KGT ekibi burada mı KGT? <clears throat> Akif Bey burada mısınız?
Ulan Berkay ne adamsın ya.
Usta, Akif Aynuray'la işi pişirmiş.
Efendim? Vay anasını satayım. Herkes yoluna bakıyor. Lan bakıyorum da kime atsam diye.
Haliç Konservatuvarı'ndan selamlar bu arada. Selamlar.
Hira'ya gitsek mi acaba? Hira. Hira. Hira yapıyor efendim. Hira'ya gidelim.
<laughs> Akif'in de
Memati ben operasyona çıkacağım.
Tamam usta, ben de kaçıyorum. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz Memati. İyi uykular.
Gençler, kendinize dikkat edin.
PK'yı kabul etmiyorlar kardeşim. PK'yı kabul etmiyorlar. PK kabul etmiyorlar. Ajdar'la yapalım da. Next Next Star. Bir PK ayarlasak nasıl olur?